Merhaba arkadaşlar. Bugün ben yokum.
Bugün Meryem yok ama biraz sonra olacak. Bu arada ben bu gumu oynuyor oynuyor uzatmışım.
Arkadaşlar biri aradı. O yüzden oldu bu. Biri aradı. Değil mi Güneş?
Evet. Hadi biletimizi harcayacağız arkadaşlar.
Evet, sizin için.
Başlayalım bakalım.
Bence Pet Parade oynadık. Pet Parade mi alsak?
Hadi Pet Parade aldım.
Aha, yetiyor.
Yetmiyor 110.
Yetmiyor.
Arkadaşlar eskiden bunun arkasında birer kutu vardı. Bir dakika. Burada ben birazdan video kapayacağım. Şunun arkasında bir kutu vardı bildiğiniz üzere. Kapıdan bir girdi de. Neyse.
Arkadaşlar.
Bu arada bugünümüze eşya maalesef giydiremeyeceğim. Çünkü hiçbir şey. Hadi alalım mı?
Alalım.
Hadi ne alalım?
Gözlük almayalım. Çok kötü kapatıyor.
Hadi ne alalım? Ya ben onu o kadar biriktirdim ya.
Almayalım o zaman. Zaten eşyasız hayvanlar çok güzel.
Neymiş bu? Seviye arttırmaya devam geldi.
Arkadaşlar.
Ekran şey oldu, pardon.
Zaten. Bu arada YouTube videosu yüklediğimiz için yarısı yüklenmiş. Bu arada isterseniz arkadaşlar kombinimizi bir videoda değiştirelim.
Hemen sana yemeği. Hadi parayla alalım.
Arkadaşlar ama ben bu video yüzden kapayım kardeşim. Çünkü bir videoda böyle bütün paramı harcıyorum kendime diye bir video çekeriz belki de.
Evet, Meryem'le birlikte hem de çok seviyorum.
Evet arkadaşlar biz çekelim, Meryem gelince bir tane daha çekeriz. Bay bay.